Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, konuşmalar, yemin töreni, tören geçişi, uğurlama. Şimdi aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, akabinde
Onur ve gurur içerisinde ömrümüzün sonuna kadar şerefle taşıyarak hangi şartlar meslek hayatlarında başarılar dilerim. Saygılarımla arz ederim. Arz ederim.
Sağa. Dön.
Merkezimiz eğitim faaliyetlerini en iyi şekilde yerine getirmek suretiyle özgüven sahibi, aynı zamanda kendisine güvenebilen, olaylara objektif olarak yaklaşabilen, canını feda edeceğimiz milli ve manevi değerlerimize bağlı topluma örnek olacak nitelikte şahsiyetler yetiştirip teşkilatımıza kazandırmaya devam etmekte ve edecektir. yirmi yedinci dönem mezunlarımız iki bin bir, iki bin yirmi bir yılı Kasım ayında başlayan yoğun bir program doğrultusunda devam eden eğitim süreçlerini bugün itibariyle tamamlamış bulunmaktadırlar. Bugün bizler göreve başladığında ne yapacağını çok iyi bilen, disiplinli, hukukun temel ilkelerini özümsemiş, kendini sürekli geliştiren ve yenileyen, gücünü devletten alan ve fakat bu gücü milletinin huzuru için yasalar çerçevesinde nasıl kullanacağını gayet iyi bilen genç mezunlarımızı teşkilatımıza kazandırmanın mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Kıymetli aileler, üzerlerine titreyerek büyüttüğünüz, yetiştirdiğiniz bu vatansever evlatlarınızı bizlere emanet ettiniz. Bizler de emanetlerinize sahip çıkıp onları en iyi şekilde eğittik ve donattık. Kendilerine sizlerden aldıkları aile terbiyesi, ahlak ve erdeme ilave olarak devlet terbiyesini kazandırmaya var gücümüzle gayret gösterdik. Unutmayınız ki onların bu başarısında sizlerin de emeği çoktur. Dolayısıyla bizler de evlatlarınızla sizlere o denli minnettarız. Genç mezunlarımız, bugünden itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yılmaz, yorulmaz ve sadakatli birer koruyucusu, binlerce yıllık mazisi olan bu soylu ve necip milletimizin hizmetkarı olacaksınız.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılapları, ilke ve inkılaplarından ve devlete sadakattan sapmadan ülkemize hizmet edeceksiniz. Kimliğiniz, üniformanız, silahınız ve sahip olduğunuz yetkiler aziz Türk milletinin sizlere birer emanetidir. Terör örgütlerine ortam sağlayan nifak çetelerinin varlığı karşısında sizlere düşen görev hiç durmadan ve yılmadan fedakarca çalışmak, her zaman doğrunun sesi ve dürüst olmaktır. Ancak bu şekilde Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyeti, ülkemizin bölünmez bütünlüğünü ve demokratik yapısını koruyabilirsiniz. Kendi canlarını canlarından üstün bildikleri kutsal değerleri uğruna seve seve feda etmekten çekinmeyen aziz şehitlerimizin açtığı bu kutlu yolda sizler de milletimizin huzur ve saadetini temin etmek için en az onlar kadar fedakar olmalısınız. Teşkilatımız, vatanımız trafikten istihbarata her alanda daha başarılı işlere imza atmaktadır. Sizler de gayretlerinizle bu başarının bir parçası olmaya çalışmalısınız. Devletten başka hiçbir güç ve iradeye kendinizi esir etmemeli, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne tam teslimiyetle çalışmalı ve kendinizi bu milletten, devletten başka hiçbir güce karşı yükümlülük altında hissetmemelisiniz. Önce insan, sonra polis olduğunuz gerçeğini unutmadan vazifenizi yapacağınıza olan inancım tamdır. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Sizler de sağ olun. Sayın Valim, eğitim sürecimize katkılarından dolayı başta siz olmak üzere ilimizin kıymetli protokol üyelerine, özveriyle görevlerini ifa eden tüm çalışma arkadaşlarıma şükran ve minnetlerimi sunuyorum. Mezun olan polis memurlarımızı en iyi temennilerimle uğurlarken davetimize icabet eden siz değerli misafirlerimizi saygıyla selamlıyorum.
Ile yüz yetmiş yedi yılın tecrübesini birleştiren bir gücümüz var. Bu ülkede iki bin on beş yılından iki yüz seksen beş bine yükseldi. Tüm bunları nüfus artarken, dünyanın en büyük göç hareketini yönetirken, on beş Temmuz'un ve öncesindeki ihanet sürecinden arınırken, iki bin on beş sonrası altı yılda ise toplam on bir nokta iki milyon hizmet işçi eğitimi verdi. Yani neredeyse dört katı hizmet işçi eğitimini arttırdı. iki bin yirmi bir kıymetli gençler, kıymetli arkadaşlar, biraz daha Yemin edecektir.
Baro Başkanım, İl Emniyet Müdürlerim, Vali Yardımcılarımız, belediye başkanlarımız, Malatya'mızın çok kıymetli protokolü, çok kıymetli Polis Eğitim Merkezi Müdürüm ve çok kıymetli eğitim öğretim kadrosu, değerli Polis Eğitim Merkezimizin öğrencilerinin aileleri ve çok kıymetli öğrencilerimiz. İçişleri Bakanımızın çok içeriği dolu ve bizleri çok etkileyen konuşmalarını hep birlikte dinledik. Kendilerinin konuşmalarının üzerine ilave edecek aslında hiçbir şeyimiz yok. Ama sadece birkaç cümleyle bizler de buradan kanun ordusuna ekleyeceğimiz polis kardeşlerimizin aynı duygularla hizmet edeceğini Malatya'dan haykırmak üzere birkaç cümle müsaadenizle ifade etmek istiyorum. Değerli misafirler, Türk Polis Teşkilatı Emniyet Genel Müdürümüz rakamı verdiler. üç yüz otuz bin mensubuyla başta terör ol- olmak üzere suç ve suçluyla mücadelede gece gündüz mesai mefhumu tanımadan görev uğruna her türlü fedakarlığı yapan, hatta bu uğurda seve seve canını vermekten de çekinmeyen bir teşkilattır. Bu teşkilatımızın mensupları şehadete yürürken bir an bile duraksamamışlardır. Bunu her zaman ispat ettiler. Bundan sonra da gerekirse ispat etmekten bir an geri durmayacaklar. Önemli olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasıdır. Bu uğurda sadece polislerimiz değil, yeri geldiğinde bu vatanın her evlatı son ocak tüte, tüttüğü müddetçe her türlü fedakarlığı gözünü kırpmadan yapacaktır. Bunu dost ve düşman da bilmelidir. Biz Malatya'dan bu mesajı herkese veriyoruz. Sayın İçişleri Bakanımız ifade ettiler. Ailelerimizden bir tanesi maalesef bu böyle bir yirmi iki yerde eş zamanlı oluyor biliyorsunuz şu an itibariyle bu mezuniyet töreni. on bir binin üzerinde polis merkezi öğrencimiz mezun oluyorlar. Onlardan bir aile maalesef trafik kazası geçirmiş. Bir evladımızı kaybettik. Ona başsağlığı diliyorum ve Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum.
Sol.
Kıt adur. Yemin vaziyeti. Al. Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına. Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına. Tarafsız ve eşitlik ilkelerine. Tarafsız ve eşitlik ilkelerine. Bağlı kalarak uygulayacağıma. Bağlı kalarak uygulayacağıma. Sorumluluklarımı bilerek. Görev ve sorumluluklarımı bilerek. Bunları davranış halinde göstereceğime. Bunları davranış halinde göstereceğime. Namusum ve şerefim üzerine. Namusum ve şerefim üzerine. Yemin ederim. Yemin ederim. Esas duruş. Binlerce şehidin kanı var sende. Öpeyim, gel seni.
Sevda mı uzakta, hasret mi yakın?
Kıymetli misafirlerimiz, çalışma arkadaşlarım, sevgili
Şefkatle, merhamet hazır mısınız? Daima hazır! Size soruyorum. Bu ülke için, ay yıldızlı bayrak için, ezan-ı Muhammedi için, Allahu Ekber için, bu ülkeye kötü niyet besleyenler ve tuzak kuranlara karşı çıkmak için benim polis arkadaşlarım şehadete hazır mısınız? Daima hazır! Sizlerle gurur duyuyorum. Allah sizden razı olsun.
Sol. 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 Yemin vaziyeti. Al. Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına.
Atatürk ilke ve inkılaplarına.
Atatürk ilke ve inkılaplarına.
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine.
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine.
Sadakatle bağlı kalacağıma.
Sadakatle bağlı kalacağıma.
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını.
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını.
Milletin hizmetinde olarak.
Milletin hizmetinde olarak.
Tarafsız ve eşitlik ilkelerine.
Tarafsız ve eşitlik ilkelerine.
Bağlı kalarak uygulayacağıma.
Bağlı kalarak uygulayacağıma.
Türk milletinin.
Türk milletinin.
Milli.
Milli.
Ahlaki.
Ahlaki.
İnsani.
İnsani.
Manevi ve kültürel değerlerini benimseyip.
Manevi ve kültürel değerlerini benimseyip.
Koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma.
Koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma.
İnsan haklarına.
İnsan haklarına.
Ve anayasanın temel ilkelerine dayanan.
Ve anayasanın temel ilkelerine dayanan.
Milli.
Milli.
Demokratik.
Demokratik.
Laik bir hukuk devleti olan.
Laik bir hukuk devleti olan.
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı.
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı.
Görev ve sorumluluklarımı bilerek.
Görev ve sorumluluklarımı bilerek.
Bunları davranış halinde göstereceğime.
Bunları davranış halinde göstereceğime.
Namusum ve şerefim üzerine.
Namusum ve şerefim üzerine.
Yemin ederim.
Yemin ederim.
Esas duruş. Polis Meslek Eğitim Merkezi.
Türk'ün şeref şanıdır, albayrağa renk veren, şehitlerin kanıdır, Polis Akademisi.
Bak, vurgunum ezelden ay yıldızına, altında toplanan oğul kızına.
Sevda mı uzakta, hasret mi yakın? Pınarımın suyu kesildi. Son defa dönüp de ardıma baktım. Sensiz nasıl geçer bu ömür?
Arkadaşlar çok sağ olun. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Yani bu heyecanımızı çifte mutluluğa dönüştürdük. Polislik çok gurur verici. Yani namu, vatanımızın, milletimizin namusu ve şerefi için çalışmak kadar gurur verici bir şey olamaz. İnşallah bunun şerefini her, her zaman taşıyacağız. Her zaman bu şerefe layık olmaya çalışacağız inşallah. En başta arkadaşlarım bana önerdi. Sonra zaten anında benim yani aklımda direkt bir ışık yandı. Çok şükür kararımı verdim ve gerçekleştirdim.
Bugün de beni çok mutlu etti. Yani ömür boyu unutamayacağım bir gün yaşattı. Onu çok teşekkür ediyorum ve onu çok seviyorum. Çok heyecanlıyım, mutluyum şu anda. Çok bir şey diyemeyeceğim. Sağ olun. <laughs>
Yani her gencin olduğu gibi biz de artık polislik olduk. Hayallerimize kavuştuk. İdeallerimize kavuştuk. Bugünlerimize göre şükür. Allah'ımıza şükür olsun diyoruz.
Sonunda olduk diyelim. Başardık.
Ya, torunum var, torunun mezuniyet törenine geldi. Ya ne demek ya, hissetmek ne demek yani, insan bir heyecan var işte adamın içinde yani.
Çok mutluyuz Türkiye'de. Ne mutlu bize ki biz evlat yetiştirmiş millete şey diyoruz, devlete şey yapıyoruz.
Çok mutluyuz. Konuş, biz mutluluktan konuşamıyoruz yani daha doğrusu.
Eşim için geldik. Çok mutluyuz, çok gururluyuz ailecek. Ailemizle İstanbul'dan geldik. Bebeş'te geldik. Babasına kavuştu o da. <laughs> Alıp gideceğiz inşallah. Çok sağ, çok sağ olun, teşekkürler.
İlk polisi mi?
Evet, bir oğlum var, iki kızım var. O da polis oldu oğlum. Çok şükür. Vatana millete hayırlı olsun.
Nereden geliyorsunuz?
Hatay'dan.